Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda abonelerimizden birinin gönderdiği, e, onarılmasını istediği bir el blenderımızın sökümünü göreceğiz. E, arızasını tespit edip e, onarmaya çalışacağız. E, blenderımızı arkadaşlar, el blenderımız hiç çalışmıyor. E, abonemiz e, biraz fazla kullandığını ve mütakiben e, dumanlar çıktığını ve bir daha çalışmadığını söyledi. Arkadaşlar, e, el blenderı, rondo, doğrayıcı gibi cihazların kullanma kılavuzunda e, ne kadar süreyle, e, kesintisiz olarak ne kadar süreyle çalıştırılacağı yazıyor. Arkadaşlar, uzun süreli lütfen çalıştırmayın. E, motoruna zarar veriyor, veriyoruz. E, otuz saniye kadar genelde çalıştırılıyor. Ara ara e, çalıştırarak kullanalım. Bir de amacı dışında kullanmamanızı öneririm. E, bununla arkadaşlar kıyma çeken e, bile e, arkadaşımız olmuş. E, bana arızalandığı zaman getirip ben bununla e, kıyma çektim ama e, sonra işte ısındı, dumanlar çıktı, bir daha da çalışmadı şeklinde arızayı söyleyen e, abonelerimiz, e, kanal takipçilerimiz de oldu. Bu da arkadaşlar biraz fazla uzun süreli kullanmaktan veya e, zorlandığı için e, ısınmış ve dumanlar çıkmış, bir daha da çalışmamış. E, bu durumlarda genelde arkadaşlar e, kart üzerindeki e, sigortası atıyor veya e, motoru yanabiliyor. Biz şimdi bunun sökümünü göreceğiz. Mütakiben arkadaşlar arızasını tespit edip eğer uygun e, maliyetliyse abonemize sorup e, onaracağız. Abonemiz onarılmasını istemezse e, arkadaşlar yedek parça olarak kullanacağız. Arkadaşlar cihazımız sekiz yüz elli watt. E, ürün tanıtımı olmadığı için bunları geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar buradaki iki vidasını söküyoruz. Bu vida tork anahtar dediğimiz, tork başlığı, tornavida, tork anahtar dediğimiz tipteki anahtarla sökülüyor. Ee, arkadaşlar T sekiz anahtarı, tork sekiz, T sekiz. Buradaki iki vidayı söküyoruz. Bu tork anahtarlarının bu şekilde olan da var arkadaşlar, takım halinde. Daha çok e, T on beş, T yirmi kullanılıyor. Bu tip küçük aletlerde T sekiz de kullanılabiliyor. Bu iki vidayı söktük arkadaşlar.
Hemen yüklenmeyin arkadaşlar. Şimdi burayı açmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar vida yok. Tırnaklı şu arka kısmı. Şu aradan arkadaşlar tırnaklarından kurtarmamız lazım. Bunu kurtaracağız. Dört tane tırnağı var arkadaşlar. Bunu daha ince uçlu bir tornavidayla zarar vermeden arasına girip bu şekilde açarak arkadaşlar tırnaklarından kurtaracağız. Ne? Tırnakların geçtiği yerler. Burada da arkadaşlar tırnaklar. Dört tane. Bunu çıkardıktan sonra şuradaki güç anahtarlarının dışında pembe olarak görülen yerleri çıkaracağız. Hemen bunu çekmeyin. Burada zannediyorum zorlanmış ve burada iç taraftaki tırnak kırıldığı için burada böyle duruyor. Bu tırnak kırılırsa arkadaşlar silikon gibi bir şeyle yapıştırabiliriz. Çalışmasını engel teşkil etmez. Sadece eğer uygun şekilde yapıştıramazsak görüntüsü bozulabilir. Arkadaşlar dış kısmını bu şekilde çıkarıyoruz. Burada iki tane tırnağı var. İkisi de aynı şekilde. Burada da arkadaşlar güç anahtarının kapağı var. Bunu da aynı şekilde çıkarıyoruz. Kırmadan tırnaklarını çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki gri olan parçayı çıkaracağız. Çekmeden arkadaşlar şuradan içeriden görünüyorsa şurada tırnaklar var. Bunlar arkadaşlar bu şekilde çengel şeklinde. Onun için geriye doğru iterek çıkarmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde bakın geriye doğru itince hemen çıktı. Yoksa arkadaşlar tırnaklarına zarar verebiliriz. Biraz geri ittikten sonra bunları yukarı doğru kaldırıp çıkarabiliriz. Bakın tırnakları arkadaşlar. Bunlar ileri itince geçiyor. Ee, buradaki kapakları çıkardıktan sonra geriye doğru itip şuradaki tırnakları kurtarıyoruz. Bunu da açtıktan sonra arkadaşlar gövdeyi ikiye ayırabilmek için buradaki tırnakları var. Bunu zarar vermeden bu şekilde yine bir tornavida yardımıyla uygun bir incelikteki Alet yardımıyla açıyoruz. Evet, motorun yandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kararmalar var. Karartıları gördük. Motor bu iki yüz yirmi voltla çalışan, iki yüz yirmi D C voltla çalışan arkadaşlar bir motor, sekiz yüz elli volt gücünde. Kaplini burada sağlam. Şu bahsettiğim sigorta arkadaşlar burada e, şehir şebekesini, dalgalı akımı doğru akıma çeviren dört tane diyot kullanılmış köprü diyot olarak. Kapasitör var, iki tane switch var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Hemen sigortasını ölçelim. Multimetremizi kısa devre konumuna alıyoruz. Yani test konumuna. Evet. Ve ölçüyoruz. Sigortamızı ölçüyoruz. Evet, sigortamız arkadaşlar bakın ötmüyor. Atık bir şekilde. Tabii diyotların da ölçümünü yapmak lazım ama motorun yanında arkadaşlar gözle de belli oluyor. Göz kontrolüyle de belli oluyor. Burası artı, burası eksi kutup uçları. Ee, elektronik kartta iki switch var ve iki yüz yirmi e, şehir şebekesini dalgalı akımı iki yüz yirmi volt e, D C akıma çeviren sadece basit bir devreden oluşuyor. Arkadaşlar bunu abonemize soracağız. Eğer motorun değişmesini istiyorsa değiştireceğiz, yoksa yedek parça olarak kullanacağız. Burada motorun yanık izlerini görüyoruz arkadaşlar. Burada da içinden dökülen parçalar var. Elektrik tehlikeli olduğu için arkadaşlar elektrik vererek kontrolünü size göstermeyeceğim. Arkadaşlar abonemize sorduk. Ee, bu kendisinin yeni bir tane el blenderı temin ettiğini ve bunu onarmaya, masraf etmeye gerek olmadığını söylediği için motorun yenisini alarak arkadaşlar e, onarmayacağız. E, bunu yedek parça olarak kullanacağız. E, bu videomuzda arkadaşlar bu tip, bu model marka blender'ın nasıl söküldüğünü görmüş olduk. E, kırmadan nelere dikkat ederek e, söküp içine ulaşabileceğimizi görmüş olduk arkadaşlar. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.